17 Aralık 2013 sabahı Türkiye büyük yolsuzluk operasyonu haberiyle uyanır. Şaibeli hükümetin başı Erdoğan Ankara'da. Oğlu Bilal İstanbul'dadır. Operasyonu öğrenen şaibenin başı apar topar oğlunu arar. Telaşın nedeni aile fertlerinin evlerinde saklanan yüzlerce milyon dolar ve avronun evlerden bir an önce çıkarılmasıdır. İlk arama 17 Aralık 2013 sabah saat 08:02. Oğlum uyan operasyon var Evleri temizle ee, Sen Dur, ne diyorsun? Hocam. Evet Sonra bir şeyler operasyon falan yapıyoruz Bu Ali Ağoğlu, Reza Zerrak işte bizim Erdoğan'ın oğlu Zafer'in oğlu Şey Muhammed'in oğlu falan ee, Şimdi Bunları falan şu anda şekillerinde arama öğretmeni olmaya da şey yapmışlar. O bir daha sözler mi Diyorum ki bu <laughs> Muammer bin oğlu, Zafir evet. oğlu, Erdoğan'ın oğlu, evet. Erdoğan'ın yanında Ali Ağoğlu, Reza Zerbat gibi filan 18 kişi şu anda büyük yolsuzluk operasyonu şeyiyle şu anda evlerinde arama yaptılar filan falan. Evet. Tamam Tamam. Şimdi e, diyorum ki senin elinde ne var ne yok. E, sen bunları diyorum çıkar. Ben de, tamam mı? Ne, ben de ne olabilir senin para var ya, kat, Onu diyorum işte. <laughs> Ondan sonra ben işin işini gönderiyorum kardeşine. Tamam mı? Kim gönderiyorsun? Kardeşini gönderiyorum diyorum. He tamam. He. Ondan sonra aynı şekilde o videolarım da var. Tamam. Biz de abimle konuş. Evet. Onda aynı bir şey yok. Orada onu şey yapın. Biz diğerde amcamla konuş. Evet. O da aynı şekilde çıkarsın. Ben işten de konuş. O da. E, ne yapalım Onu... bunları bu? Nereye koyalım? Biraz belirliğim yerler oralara şey yapmıştı ben de. Evet. Evet o Biraz da olmuş. var. Onu şöyle vermişti. Ben yani şimdi yarın dedim. Tamam. Amcam da. Tamam. Ziyan işten de var mı yok mu bilmiyorum da. Tamam mı? Tamam. Tamam. Bırak abi ne hemen bırak abi de şey yap. Tamam mı? Tamam. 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 Sümeğe, yani çıkarıp Sümeye bana nereye götüreceğimi mi söyleyecek o? Ya yapalım sen hadi şey yap. Sizinkileri bir düşün aranızda enişten öfle. Ne yapalım diye. Evet evet. Hemen tamam. bir şey yapayım. Tıpkı kırılır bir şey kadar saat ona kadar. Ben yani çünkü konuya gideceğim. Tamam. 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 İkinci arama. 17 Aralık 2013. Öğleden hemen önce. Saat 11.17. Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var. Selam. Şimdi şeyle Hasan abiyle falan bir araya geldik abim Berat amcam beraber. Hı. Ondan sonra e, bir şeyler e, bir düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi Berat'a, şey diyor, bir kısmını diyor, Faruk'a diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür öbür paraları işlediği gibi işlesin zaten konuşmuştunuz önceden. Hı hı. E, onu yapalım mı? Yani ciddi bir miktarı o şekilde halledebiliriz. Olabilir. Tamam, e, öbürü de şey, bir kısmını da Mehmet Gül'le ortak işe olan başladığımız için bir kısmını e, al sen, sen de dursun projeler gelince ger oradan kullanırsın diye verelim biliyoruz. Yani böylelikle azaltıp geri kalanını da başka bir yere taşıyacağız. Tamam ki işte onları şey yapın da. Tamam babacığım. Şimdi eve geldi mi? Şimdi, şey, şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş şimdi buraya gelecek yanında. Tamam babacığım. Hallediyoruz inşallah. Yani iş şey yapmanızda fayda var. Tamam. Başka de. bir şey var mı? Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var. Evet. Tamam. Tamamıyla tamam, sıfırlayacağız inşallah. Tamam. Üçüncü arama. 17 Aralık 2013 Öğleden sonra Saat 15.39 Bir kısmını hallettik Kalanı karanlıkta halledeceğiz Sana yer verdiğim görüntüler tamam mı? İşte akşam bitirmiş oluyoruz Bir kısmını hallettik Berat'la ilgili olan kısmını hallettik Şimdi Mehmet Gür'le ilgili olan kısmı herhalde önce halledeceğiz. Geri kalanı da artık karanlık olunca halledeceğiz. İnşallah. Şey, ne altı. Sümeyye de işte onları çıkardı getirdi falan. Konuştuk falan. Taraf, da. Her, her iki tarafı zannetti mi? Efendim? Her iki tarafı zannetti mi? Verdi verdi hocam. İki, i̇kisini de boşalttın dedi. Evet. Yani iki, iki ikisinde ikisini de boşalttın dedi ama iki taraf derken onu kırıyorsun değil mi? Neyse tamam. Dördüncü arama. 17 Aralık 2013. Gece saat 23.15 Henüz eritemedik, 30 milyon avro daha var. Şimdi oğlum şey için aradım. Ee, büyük ölçüde bir şey yaptık. Ee, Siz ne aradınız babacım filmiyle? Yok, ben olmadı. Sen arıyorsun. Yani Biz ne aradık? Şey şimdi... <laughs> büyük ölçüde derken, sıfırladınız mı yoksa? Sıfırlamadık henüz babacım. Şöyle ki... E, bir 30... 30 milyon avro gibi bir miktar daha var şey yapamadık, editemedik henüz. Ee, bu şeyi aklına geldi Berat'ın. Bu Ahmet Çalın alacağı bir ekstra bir 25 milyon dolar kalmış. Onu oraya verip o fıra gelince onu şey yaparız diyorlar. Üstüyle de, de şehri zaten daire alabiliriz diyor. Ben nasıl bakarsın hocam? Hayır. Ha babacım. yanında mısın? Yanında. Sarayım mi? Yok bir ses karıştı da olmuş diyor. Hı yani 25 milyon dolar çalığa aktarıp geri kalan kısımla da şehirlerden daire olabilir. Neyse <laughs> nasıl yapıyorsanız hemen yapın. Öyle mi yapalım? tamam yapın yapın. Ya yani, tamamen susun mı kalsın olur yoksa senin evinde biraz sonra kalsın mı? Ya kalsın olmaz zaten. Bu şey, şey öbür tarafı mümkün şey yapsaydın onu da oraya. Ya onlara verdik tam oraya 20 dolar verdik. Allah Allah ya aktarsaydın sonra şey yapardın. Yani şimdi bu kadar verebildik. O da çok zor zaten yer kaplıyor falan. Başka bir kısmını başka bir yere koyuyoruz. Bir kısmını bizim şeye verdik işte. E, Tunç, Tunç abiye verdik. Ondan sonra... Tunç'a e, Tunç e, abi bakar mısın? Nereye baba? Tunç e diyorum. Ya sormuşlar 10 e, milyon avro alabiliriz demişler herhalde. Bizi i̇şte bu kadar şeyleri konuşmuşuz. Öyle de olsa konuşur. Tamam biz o zaman. Bizi halledin biz mi? Ben şimdi boğazıma giremiyorum. Tamam mı? Yani biz Ankara'da kalacağız. Tamam o. Biz hallediyoruz. Tamam yani. Beşinci arama. 18 Aralık 2013. Ertesi sabah. Saat 10.58. Tamamen sıfırlandı mı? Açık konuşma. Ben de bir adım dedim ki, yani herhangi bir şey var mı yok mu diye. Yani herhangi bir şey yok. Şeyleri, o verdiğin işleri bitirdik Allah'ın izniyle. Tamamen sıfırlandı mı? Tamamen yani sıfırlandı derken nasıl diyeyim? İşte ben de bir bu ıı, Samandıra'nın ve Maltepe'nin paraları vardı. 730 bin dolar ve bin lira. Onları da şey yapacağım. Bir, bir sahip borcumuz vardı bir milyon lira. İşte ona vereceğim. Üstünü de bizim akademiye aktar diyeceğim. Ya çok konuşma, açık konuşma diyorum sana. Tamam. Konuşmayayım mı? Konuşma. Tamam. Tamam. Hocam. Ben yani şeyin salandığı vesaire neden olursa olsun hiçbir şey yani, yerine yani gönder mevzunu tamam hocam. şey e, ama güncel olarak herhalde takip altındayız yani acaba Hı. ekibinden mi yani güncel olarak takip edildiğimizi anlıyoruz yani Telefonla... Evet, Mert'e başlayalım. Koruma ekibi yapıyor? Kim daha görüyor hocam? Oğlum bilmemiyorsunuz. Ama görüntülü de <laughs> takip ediyorlarmış. <laughs> He, doğru diyor <laughs> olabilirler. <laughs> Şimdi işte İstanbul'da bu emniyette bazı şeyler şu anda yaptık. Bugün, 25 Şubat 2014. Bütün Türkiye soruyor, gerçekler ne zaman ortaya çıkacak? Şaibeli hükümet istifa edecek mi? Şaibenin başı delilleri karartmayı bırakacak mı?